Evet Cihat Can, merhaba yap arkadaşlara.
Merhaba.
Arkadaşlar, Cihat Can bugün anneannesinde okuldan geldik. <laughs> Anneannesinden aldık. Burnun mu kaşındı?
Hı hı.
Cihat Can'ın bugün Kujitsularıyla oynama vakti geldi. Anneannesinde Kujitsularıyla oynuyoruz. Cihat Can, Kujitsularını bir göster, tanıt bakalım arkadaşlarına. O kim?
Blazagon.
Blazagon.
Hı hı.
Blazagon'u herhalde yeni aldık değil mi Cihat Can?
Evet.
Tamam.
Şiret.
Shreds'in özelliği neydi?
Yağmur. Yumru, yağmur dikeni.
Yağmur dikeni mi yapıyor Blazagon?
Hı hı. Hayır, şiret.
Shred, özür dilerim. Evet, Shred. Peki Shred bu
Bak bak, bir de şöyle oluyor bu.
nasıl oluyor?
Bak gösteriyorum hemen.
Oo, içinde onun bir şeyler var sanki, öyle gördüm.
Olmadı, olmadı. Bak. Bak.
Wow, bunun içindekiler ne böyle?
Boncuk.
Boncuklar var, evet, Shreds'te. Shreds bu Kujitsu'larda kötü kahraman mı?
Baba. Bu kötü, bunlar iyi.
Bunlar iyi.
Baba.
Peki heh.
Evet, tam bu ikinci serileri.
İkinci serileri. Bize biraz Kujitsu'larını tanıt bakalım.
Pantaro.
Pantero'nun ne özelliği var?
Dondurucu mamle.
Dondurucu namle.
Hı hı.
Hamle olmasın o?
Mamle mamle.
Mamle. <laughs> Peki, dondurucu mamle diyor Cihat Can. Başka hangi şey var? Bu dondurucu hamleyle bu Pantero düşmanlarını buza mı çeviriyor?
Evet, böyle vuruyor, buz oluyor.
Evet. Başka ne vardı?
Trash.
Aa, o Trash niye küçük?
Öyle Asya vardı.
Ha, Asya'dan aldın. Arkadaşın hediyesi yani.
Hı hı.
Tamam, başka?
Ben bir de çantamda tavsan bir şey gösterecektim.
Başka Kujitsu'nu tanıt, sonra gösterirsin.
Gigatax.
Gigatax'ın özelliği ne?
Koyo çekici.
Yani kaya çekici dediğin o elindeki çekiç mi onun? Ne o?
Hı.
Onunla mı güçlü vuruşu var?
Hı hı.
Evet, başka ne var?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyorsun, bilmiyorsun. Bilmiyorsun. Şu kırmızı olan ne?
Değil mi?
Evet.
Bunu tanıttım ya, Blazagon.
Blazagon muydu? Ne onun özelliği neydi?
Ateş topu. Lav yumruğu.
Ateş topu, lav yumruğu.
Süper Google'da da böyle kocaman oluyor.
Öyle mi? O Super Go dediğin ne, özellik mi o?
Hı hı. Hı hı.
Onlarla efendim.
Baba, ama onların en önemli olan şey Süper Go.
Spago. O ne demek?
Var bak, su kabuğu spagu'yu bulamayanlar için faydasız, bulanlar için faydalı.
Ha, özel bir güç demek ki.
Hı hı. Hı hı.
Peki.
Kraliçe ama çok meraklı.
Çok meraklı. Her şeye merak mı sarıyor? Kaç tane Kujitsu'un var saydın mı?
Ben bilmem.
Say bakalım.
6, 6, 6, 6.
<laughs> Tamam, say bakalım kaç tane var?
1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9.
<laughs> 5, 7, 8.
Karıştı.
Sırayla sayalım mı?
Evet.
Hadi sırayla say bakalım.
1, 2,
1, 2,
3, 4, 5, 6, 8, 7,
3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
8.
8 tane Kujitsu'm var.
Hayır. Hayır, bunu yapmıştık.
Onu da yaptık.
Hayır, yapmadık.
Yaptık. Toplam 8 tane Kujitsu'm var.
Hayır, hayır, yapmadık.
Yaptık.
Yapmadık diyorum baba ya.
Kujitsu'larını göster bakalım şimdi herkese.
Hayır, 6 tane, 6.
Daha almadığımız Kujitsu var mı?
Var. Daha çok var.
Ne var mesela?
Şu timsahlı. Mesela ben Sakarya.
Sakarya ne, hangisi?
Şahan abimdeki böyle kaplan olan.
Ha tamam, onu da alacağız. Doğru, Sakarya kaldı. Peki arkadaşlar, canım Blazagon'un büyüğünü de var.
Bir de Blazagon'un büyük oldu.
Ona da bakacağız. Arkadaşlar Kujitsu'ları gördünüz. Cihatcan'ın Kujitsu'ları. Herkese bay bay yap.
Bay bay.
Bir dahaki Kujitsu videosunda görüşürüz de.
Bir dahaki Kujitsu videosunda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Herkese el salla.